Merhaba, Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizlerle kargo açacağız. Sabahtan beri böyle çatlıyorum <laughs> açmamak için. E, çünkü çok sabırsızlıkla beklediğim burada farım ve rujum var. Burada da işte ee, neler var? Burada da fondöten fondöten var. MISSHA var. Bu da MISSHA. Bu da gratis. Hepsini açıp içinde neler var bakacağız. Ama önce neyle başlayalım? Bir de şey bu, evet, Missha'nın e, şeylerini de deneyeceğiz.
En büyük olanla başla.
Şu farı da deneyeceğiz. Çünkü o yüzden makyaj yapmadım.
Bunları makasla deleceğiz.
Ha, bir de normal makas bulamadım, ufak makasım var. Bu şimdi bu açık zaten. Bunlar açık değil. Aha. Aha. Şimdi önce maskeler çıkıyor. Bunlar biliyorsunuz zaten her zaman kullandığım maskelerim. Onlardan vazgeçemem. Çok güzel. Bu ayak maskesi <laughs> öbüründen biraz değişik, nemlendirme için ayak maskesi. Bu ikincisini aldık. Ee, detoks maskesi gerçekten güzel ve uygun indirimdeydi. Bu Oral-B'nin diş macunu. Çok da şey etmeyelim. <laughs> Önemli olan maskelerim. Bu da salatalıklı maskem. Şimdi şimdi oh bir dakika. Bir sürü oje var da. Hı. Bunlar fırçalar. Şu da şöyle. Bir şey etmeye gerek yok. Bu da Garnier'in üç etkili kömürlü olan. Bir dakika, şu yığılıyor. Bu da Golden Rose'dan far ama bunu değiştireceğim. Çünkü rengi mavi göndermişler. Pembe aldığımda. Evet. Şimdi bir dakika. Hı. Her zaman kullandığım eyelinerım. Bu da ten göz kalemi. Bir dakika. <laughs> Ojeleri şöyle şöyle dizeyim mi? <laughs>
Evet.
Oy, şunlar indirimdeydi. Ha, gerçi her şey indirimdeydi. İndirimde olmayan bir şey almıyoruz. Bir dakika, en güzeli burada. Aa, en güzel renk bu. Bunlar da pıtırcıkları. Bu da faturası. Bir şey kaldı mı? Yok, bir şey kalmamış. Tamam, şimdi bunları geri içine atayım onu. Şimdi çıkacaklar çok. Daha bir sürü, bir dakika. <laughs> Ya şunlardan gerçekten deneyin, çok güzeller.
Tamam. Gratis'e elveda diyebiliriz. Şimdi Misha'larla mı başlasam? Missha bir. Bunun zaten kutusunu şey ettim. Poşetini yırttım. Bakmayın hiç. O kadar da sabırlı değilim. <laughs> Azıcık sabırlıydım ama bu ee, şey sivilce bandı. Böyle sivilcelerinizin üstüne yapıştırıyorsunuz. Ee, sönsün diye geceden yapıştırıyorsunuz. Ertesi gün sönüyor. Gerçekten işe yarıyor. Bu ikinci alışımız. <sighs> Bu da şey fondöteni. Bakıcık. Aha, en güzeline geldik. Bir dakika.
Dım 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 dım.
Dını, dını, dını. Allah.
Aa!
Allah.
Ama aç da onun rengini göster.
Tamam dur şimdi makyaj yaparken kullanacağım.
Tamam.
Makyaj yapıyorum. Oo, Allah'ım ağzını yerim. Ee, Missha'nın bir güzel özelliği de böyle küçük testerlar yollaması. Testerlarınızı da kendiniz seçiyorsunuz. Şimdi öbür kutuda da var. Böyle kremleri deneyebiliyorsunuz. Bir de limonlu. Maşita Ju Hambyong Lezzetli bir şeyler diyor. Maşita lezzetli demek.
Lezzetli bir şeyler diyor.
Şimdi bir dakika. Tamam, bir öbürünün bir şey de açayım. Watsons'ı en son. Watsons'a çok gıcık oldum. Çok geç gönderdiler.
Watsons duy bizi.
Watsons duymuyor valla.
Ay.
Yağmur'la aynı gün alıyoruz. Yağmur'unki üç gün önce dört gün önce geliyor. Benimki gelmiyor ya. İlla yazmam gerekiyor kargoya verin diye. Son böyle sinir şeyine kadar bekliyorlar yani. Ay. Ya vallahi bu Missha'ya hastayım ha. Missha komple benim olsa keşke.
İnşallah.
İnşallah. Allah'ım. Çok seviyor. Aa, şey de göndermiş. Dur bakayım, ben bunları mı seçmiştim?
Keşke biz de görsek.
Dur. <laughs> Bir dakika. Hayır, hayır, farklı seçtiğim testerlardan başka bir şey de göstermiş. Şimdi bu var ya. Allah'ım ya kabı bile güzel ya. Ya bakar mısın? Ambalajı bile güzel. Allah'ım yerim ya. Neyse dur şimdi. Bir dakika. Bu şey kadife bitişli.
Ne? Kadife işte.
Bibi. Bibi. Kendileri Bibi. Ee, bu da Pers. Bu şu fondötenin testerı. Bir farklı rengini deneyeyim dedim.
Hmm.
Bunlar da şey krem testerları da ben bu kremleri ben istemedim herhalde. Ekstra göndermişler.
Allah razı olsun.
Ekstradan göndermişler herhalde bunları. Bunları istediğimi hatırlamıyorum çünkü. Bu, bu, bunu böyle şey, <laughs> ne kadar, <laughs> ne kadar bekleteceğim acaba şurada? Çünkü ay kıyabileceğimi zannetmiyorum açmaya.
Ay kabı bile çok güzel onun.
Acayip güzel değil mi? Bir de bunun altınlısı var. Altınlısını da alacağım.
Ay kabı çok
Bu şey, dur söyleyeceğim. Geleneksel bitkisel bitkiler. Böyle bir şeydi. Akkeler. Lütfen. Oo. En baş köşede yerini al yavrum. Şimdi vaa, Misha'nın güzelliğine vaa. Bunları bana hediye verdi.
Tı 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 tı.
Vallahi hediye. Hepsi hediye. Hediye. Hediyelere doydum yani, bakar mısın? Öyle. Kargoyu da, kargo da bedavaydı. Öyle, tamam. Bir dakika, siz araya girin. Siz o kadar önemli değilsiniz. <laughs> Ne oldu? Şimdi geldik Watsons'a, uyuz Watsons'a. Dur şunları da şöyle koyayım. Her şeyi birbirine karıştırmayalım. Neyse. Allah'tan şey güzel. Benim ürünlerimi niye geç kargoya veriyorsunuz? Ben burada bekliyorum. Sabahtan beri de bekliyorum ki açayım diye artık kuturacağım. Faturayı boy. Ay ay beklememe değdi. Ay. Aa, bizim gördüğümüz renk daha şey değil miydi ya? Daha tatlı bir renkti sanki ha?
Daha fosforlu.
Evet. Olmadı bak şimdi bu. Daha böyle şeker pembesi gibiydi. Hep böyle oluyor ya. Buradaki resimlere pek kanmamak lazım. Neyse, bunu da kullanacağım bugün. Ve önemli nokta. Aşkımın son golü. Hiç Revolution farım yoktu.
Ne farı?
Revolution.
Bir dakika. Bir daha söyle.
Revolution. Ay. Ben şeyde Maybelline'inkinde Revolution diye Maybelline aldım ya. Revolution. <laughs> Zannediyorum. Bir geldim Maybelline. Yağmur diyorum. Ben bunu almamıştım. Bir baktım ki gerçekten sepette onu almışım.
Niye aldığımda şuursuzca aldığım için.
Evet, kargo paketlerinden belli olduğu gibi.
Aa, bu karantina bana yaramadı ya. Vallahi beni batırdı, mahvetti beni.
Aç uygulamayı, at sepete, at sepete.
Ay.
Korona var, korona orana burana sürme şunları.
Ay vallahi hiç umurumda değil şu an korona morona.
Korona.
Ya komple dışlarını zaten kolonyayla sildim sabah da.
Şu an dışını değil içini sürüyorsun.
Olsun. Ne yapayım ben? Bir şey diyeyim mi? Ben bunu kullanmaya kıyamam herhalde ya. Güzelliğe bakar mısın?
Fazla bizi göstermezsen sevinirim.
Çek çek. Ayna gibi değil mi? Oha. Siz de çıkmış olun. Yağmur.
Aynası varsa kapat orada aynasını.
Aynasını nasıl kapatayım? Neremden kapatayım?
Elinle.
Elinle kapat.
Renklere bak.
Çıldırıyorum şu an.
Yeah, ne oldu? Tam çıldırmalık ya. Hangisini nereme sürsem hepsini suratıma boyayacağım.
Şu ikinci sıradaki üçlü var ya boydan.
Şey, iki ay sonra doğum günü.
Böyle.
Çıldıracağım.
Sen kıyamazsan ben kıyabilirim.
Ne zaman doğum günü?
İki ay sonra.
Benim de on yedi gün sonra.
on gün sonra bununki.
on yedi gün sonra.
Tamam, bana ver, ben sana geri hediye ederim.
<laughs> Şey yapalım bir, ben sana sen bana.
Aynen.
Allah'ım kafayı... Kız ben bunu kaç gündür bekliyorum biliyor musun? Kafayı yiyecektim az kalsın. Resmini açıp açıp bakıyorum. Resmini açıp açıp bakıyorum. Deli gibi.
Gelince sana dokunacağım.
Allah'ım. Ya bayıldım, bayıldım, bayıldım. Öldüm, bittim, yandım. Tutuştum.
Swatchlasana.
Ay yazık ya buna.
Kırmızıya bakayım.
Ben şu rengi çok beğendim. Tabii ki Yağmur da ona hasta oldu.
Orada turuncular falan görmüştüm ikinci sırada.
Bir dakika, Yağmur kafayı yemek üzere.
Artık yukarıdan aşağı o ne ya, farı salsana.
<laughs> Farı sal. Sal farı, sal farı. Yağmur şey versene bebeğim ya. Islak mendil.
Sepeti salıyorum, farı ver.
Onu yakından göstermemek ona hakaret zaten.
Şuna bayıldım.
Şöyle yapalım. Şundan süreyim. Evet, şimdi tabii ki aldıklarımızı deneyeceğiz. Yani bu kadar beklemişim. Çatlarım. Önce bunu deneyeceğiz. Allığı deneyeceğiz. Ruju deneyeceğiz. Bir de bu far paletini yüzüme sürebildiğim kadar süreceğim. <laughs> Böyle çizgi çizgi boyayacağım kendimi. Bir de şu gene tekrar göstereceğim C maskemi. C maskemi suratıma süreceğim.
Maske şey aman baz olarak, makyaj bazı olarak bunu kullanın. Bakar mısın parlaklığına? Bakar mısın parlaklığına? Işıl ışıl yemin ediyorum.
Işıl ışıl.
Her yer.
Her yer sanki parlıyor. Öyle söyleyince benim de direkt aklıma geliyor. Ya bu kadarı yetiyor zaten. O yüzden bu bayağı gidiyor bildiğin. Özellikle gece yatmadan kullanırsanız daha iyi. Allah'ım çok güzel. Şimdi o zaman başlıyoruz. Allah'ım çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Allah'ım nasıl asortik. Bunun şeyi varmış özelliği. Bunlar böyle dağılmıyormuş. Hani normalde aldığımızda bu süngerler biraz parçalanıyor, dağılıyor falan ya. Dağılmama özelliği varmış. Bir de ben bunu alınca direkt şey geldi. Kadramalar geldi aklıma. Kadınlar yapıyor ya. Ne varmış artık benim de var. Şöyle göstereyim. Korece yazıyor içli. Aha. Aha. Ay canım. Çok güzel kokuyor. Al kokla buradan.
Aa.
Çok güzel değil mi?
Bakayım.
Aa.
<laughs> Ama bu Missha'nın ürünleri zaten çok güzel kokuyor.
Ya böyle bir şey bekle, böyle bir koku beklemiyordum yani.
Ay ben bunu nasıl kıyacağım? Bu bir de koruma faktörlü. Aha. Oha. Bakar mısın?
Beyaz oldu sanki.
Ben şimdi bunu birazcık açık renk aldım. Bilerek aldım. Çünkü diğer makyaj malzemeleri sürdüğünüzde zaten koyu oluyor suratınız. Ben de çok koyu ton ten sevmiyorum. Zaten beyazlatmak için yüzüme elimden geleni yapıyorum. Bir de <laughs> fazla fazla güneş koruyucu da kullanıyorum. Ay ama ben bunu çok beğendim. Çok az bir şeyle bütün yüzünüzü kapatıyor ve ayrıca aşırı yumuşak. Ya bebek bebek teni gibi. Kadife bitişli zaten. Velvet. Acayip güzel. Yani alın. <laughs> Alın tek diyebileceğim bu. Ayrıca zaten bakayım yüzde kaç korumaydı? elli faktörde koruması var. Tekrar e, bir güneş kremi, kremi sürmenize gerek yok şeyine, altına. Zaten kendisi güneş koruyuculu.
Çok güzel. Ben normalde böyle daha şey e, yağlı bitiş, ıslak bitişli olanları seviyorum. İlk defa böyle aldım ama çok güzel. Şimdi gelelim farfara. Oy farfara farfara. Hangi renk sürsen? Yağmur.
Allah'a uygun sür.
Allah'a uygunsa gene turuncu olacağım o zaman da.
Hiç sürmediğin bir renk makyaj yap.
Hiç sürmediğim renk. Yeşil yapmadım.
Yeşil yap.
Yeşil yapmadım. Ya ben yeşil kullanmak istemiyorum ya.
Yeşil yap.
Kırmızı da hiç yapmadım. Ama şeye uymaz. O zaman yeşil krem yapayım. Olar mı?
Olur.
Aman ya. Tek şunun içinden sevmediğim renk de şuydu. <laughs> Ama onu kullanmam lazım. Neyse iyi hadi. Acıdım sana, kullanayım seni. Tamam. Şunu da alayım. Şunu kullanmamışım, bunu da alayım. O zaman başlıyor. Büyük ihtimalle bu aralar sık sık bunu kullanacağım.
Bir yaklaşık bir dakika önce de yeşil yapmam diyordu.
Aha ayvayı yedim. <laughs> Yeşille ne işim var diyordum ama tek kullanmayacağım renk bu diyordum ben burada.
Kararlılık seviye.
Kızım boşuna ikizler burcu değiliz ya. Allah Allah.
Yürüyen ikizler.
Allah öyle yaratmış demek ki bir bildiği var yani. Demiş ki bu, bu böyle yani bu ikizler olsun. Bundan başka çocuk olmaz demiş. Gökkuşağının katları. Bir şey diyeyim mi? Benim rimelim yok yanımda ya. Kendiminkileri getirmedim. Kayıtta mıyız? Yok. Kayıtta mıyız? Allah Allah. Ama rimelim yok yanımda.
O zaman bitti, bu kadardı video.
Bu kadardı. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. <laughs> Bir dakika bekle de gideyim rimel. Şey gibi kaçak iş yapıyormuş gibi.
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Şunu süreyim bari.
Sür bari.
Çok da şey etmeyeyim yani. Sırf denemek amaçlı. Aha.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Çaktır, çaktırmadan azıcık daha sürüyorum.
Evet, yakaladık ama.
Bir şey diyeyim mi? Ben bunu şey böyle koynuma koyar yatarım bundan. Bir de farımı da böyle.
Haftaya bitecek onlar.
Vallahi. Sevdiğim şeyleri kullanmak gibi bir huyum var. Sürekli sürekli. Evet. Şimdi sıra geldi allığımıza. Allah'ım ben fazla heyecanlanıyorum lan. Bunu da bekliyordum yani. Seviyordum. Bunlar bir de e, hepsi meyveli. Hepsinde kendi içindeki meyvenin kokusu var. Bu kayısılı. Şimdi Allah'ım. Oha. Şey gibi. Meyve suyu gibi kokuyor. Küçüklüğüme götürdü. Böyle doğal allık arayanlar için bu bunlar birebir. Pıp pıp yapacağız şimdi buna da. Böyle böyle. Bu tek kap. En son olarak da ruju deneyeceğiz ama gördüğüm rengin bununla alakası olmadığı için birazcık hayal kırıklığına uğramadım değil yani. Çünkü ben başka bir şey bekliyordum. Daha sevimli, daha böyle cici bici bir şey. Bir de benim, benim bu rujlarla imtihanım nedir ya? Hiçbir zaman açamıyorum şunları düzgün. Hiçbir şey kapağını açamıyorum. Fark ettin değil mi? Ha gayret. Hiç ya benim orada baktığım renkle bunun ne alakası var ya?
Belki sürünce öyle çıkacak.
Çıkmayacak ya, dıştan görmüyor musun? Aa, aa. Daha böyle değişikti. Bu ne ya? Far tamam da ruj da sınıfta kaldı. <laughs> Evet. Şu an yani çok mutluyum. Ruj haricinde hepsinden çok mutluyum. Böyle. Allah makyaj çok güzel oldu. Bir kere dur şu kızları göster. Böyle. <laughs> Bir dakika.
Gitti. Bütün marka gitti şu an. Söyle söyle sen.
Farımı çok sevdim.
Markasını?
Revolution.
Kutusunu göster ya.
Revolution.
Revolution. Dur ya, o değil, bir dakika ya. Dur. Şimdi bunu da çok sevdim. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok mükemmel bir şeymiş bu ya. Bildiğim böyle var ya.
Aa.
Mükemmel.
Bu neymiş ya, bir şekil bir şey bir güzel oluyor.
Bunu yüzüme sürünce <laughs>
Çok sevdim.
<laughs> Yine ablalar. Bu allıklardan mutlaka kullanmalısınız. Mükemmel.
yumuşacık bir de o değil mi sürünce?
Yumuşacık, mis kokulu. Böyle meyve bahçesi gibi. Allah'ım hepsi çok güzel. Hepsi şöyle yapasım geliyor. Bunu tekrar göstereceğim. Göstermesem olmaz. Neyse tamam. Yani bugün aldığım her şeyden çok memnunum. Özellikle fardan fara bayıldım. Renkleri muazzam, çok güzel, mükemmel. Daha içinde günlük kullanıma çok uygun renkler var. Çok doğal. Yani hepsini tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.